Şöyle bir düşünün. Her gün gördüğümüz, binlerce yıldır hayatımızda olan sıradan bir metal, nasıl olur da bir anda teknolojik geleceğimizin tam merkezine oturur? İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. Konumuz, bildiğimiz en eski metallerden biri olan bakır ve neden aniden geleceğin en stratejik varlıklarından birine dönüştüğünü masaya yatıracağız. İşte Daniel Yergin'in bu sözü aslında tüm hikayeyi özetliyor. Önümüzdeki dakikalarda tam da bu sorunun peşine düşeceğiz. Bakır, yapay zeka ve yeşil enerji gibi devrimleri ateşleyen bir yakıt mı olacak, yoksa bu muazzam ilerlemenin önündeki en büyük engele mi dönüşecek? Yol haritamız oldukça net. Önce bakıra neden geleceğin metali dendiğini anlayacağız. Sonra bu devasa talep patlamasının arkasında ne var ona bakacağız. Ufukta bir arz krizi var mı bunu tartışıp bu teze yatırım yapmanın bir yolu olarak borsa yatırım fonlarına yani E T F'lere göz atacağız. En sonda da en popüler bakır madencileri E T F'i olan copx'e şöyle bir derinlemesine dalış yapacağız. Yıllarca finans çevrelerinde bakıra doktor bakır denirdi. Neden mi? Çünkü ekonominin nabzını tutardı. Ekonomi iyi ise inşaatlar artar, üretim coşar, bakır talebi tavan yapardı. Yani ekonominin sağlığını gösteren bir nevi check-up gibiydi. Ama artık devir değişti. Bakır, ulusal güvenlik ve teknoloji için o kadar hayati bir hale geldi ki lakabı da terfi etti. Albay Bakır. Artık basit bir gösterge değil, stratejik bir komutan. Bakın, bu resmi tanıma gerçekten çok önemli. Bir hükümet bir metale kritik diyorsa bu artık onun sıradan bir mal olmadığını, savunmanın, teknolojinin, enerji altyapısının temel direği olduğunu kabul ediyor demektir. Yani oyunun kuralları resmen değişti. Peki durup dururken bu talep patlaması nereden çıktı? İşte işin en heyecan verici kısmı da burası. Tarihte çok nadir görülen bir şey oluyor. Üç tane devasa endüstriyel devrim aynı anda yaşanıyor ve hepsi de doymak bilmez bir iştahla bakıra saldırıyor. Enerji dönüşümü, yapay zeka devrimi ve savunma sanayisinin modernizasyonu. Talebin nasıl katlandığını anlamak için sadece elektrikli araçlara bakmamız yeterli. Normal, içten yanmalı bir arabada yaklaşık yirmi kilo bakır var değil mi? Peki bir elektrikli araçta ne kadar var dersiniz? Tam seksen kilogram, yani dört katı. Şimdi bunu yollardaki milyonlarca araçla, kurulacak onca şarj istasyonuyla falan bir çarpın, rakamlar gerçekten akıl almaz seviyelere çıkıyor. Ve geldik ikinci büyük güce, yapay zeka. Yapay zeka dediğimiz şey aslında devasa bir işlem gücü demek. Bu da devasa elektrik demek. Goldman Sachs'ın bu yüzde yüz altmış beşlik öngörüsü bize şunu söylüyor. Daha fazla yapay zeka, daha fazla veri merkezi demek. E daha fazla veri merkezi de daha fazla elektrik. Yani çok ama çok daha fazla bakır altyapısı demek. Bu basit bir artış değil, resmen bir patlama. İyi de bir veri merkezinde bu kadar bakır ne yapıyor?
Aslında her şeyi yapıyor. Altyapının her zerresine dokunmuş durumda. Aslan payı enerjiyi taşıyan kablolarda, transformatörlerde. Sonra o yapay zeka çiplerinin çıkardığı inanılmaz ısıyı dağıtmak için kurulan soğutma sistemleri geliyor. Hatta bilgisayar donanımının kendisi bile bakıra muhtaç. Yani şunu net olarak söyleyebiliriz. Yapay zeka kelimenin tam anlamıyla bakır üzerinde çalışıyor. Bitmedi. Bu iki devrimin yanında başka devler de sırada. Modern ordular artık akıllı silahlar, gelişmiş radarlar kullanıyor, bunların hepsi bakır demek. Aynı şekilde bir rüzgar türbini ya da güneş paneli tarlası kurmak, geleneksel bir santrale göre kat be kat daha fazla bakır kablo demek. Bütün bu taleplerin aynı anda zirve yapması, bakır piyasasını daha önce hiç görmediğimiz bir noktaya taşıyor. Madem bu kadar çok talep var, o zaman madenciler de üretimi artırsın, değil mi? Keşke o kadar kolay olsaydı. İşte burada denklemin diğer, daha sorunlu tarafına yani arza geçiyoruz ve bu taraf ciddi bir krizin ayak seslerini duyuruyor. Rakamlar yalan söylemez. S and P Global'ın projeksiyonu çok net. iki bin kırka geldiğimizde dünyanın ihtiyacı olan bakırdan tam on milyon metrik ton daha azı piyasada olacak. Bu ne demek biliyor musunuz? İhtiyacın neredeyse dörtte birinin karşılanamaması demek. Bu, küresel ekonomi için devasa bir risk. Peki neden arz bu kadar yavaş artıyor? Şu zaman çizelgesi aslında her şeyi anlatıyor. Yeni bir bakır madenini bulup oradan ilk metali çıkarmak ortalama ne kadar sürüyor biliyor musunuz? Tam on yedi yıl. Yanlış duymadınız, on yedi. Çünkü bunun keşfi var, sondajı var, bitmek bilmeyen izin süreçleri, çevresel onaylar, devasa yatırımlar var. Yani işin özü şu, arz talebe anında karşılık veremiyor. Düğmeye basıp üretimi arttıramıyorsunuz, mümkün değil. İşte bu devasa arz-talep dengesizliği. Bir yanda patlayan bir talep, diğer yanda ona bir türlü yetişemeyen bir arz. İşte bu tablo birçok yatırımcının bir fırsat olarak gördüğü şey. Peki bizler gibi sıradan yatırımcılar bu mega trende nasıl ortak olabilir? İşte bu noktada borsa yatırım fonları yani E T F'ler devreye giriyor. Bakıra yatırım yapmak için temelde iki çeşit E T F var. Bir tarafta bakır çıkaran şirketlerin hisselerini toplayan madenci E T F'leri var. Bunlar bir nevi hisse senedi sepeti gibi. Diğer taraftaysa doğrudan bakırın fiyatını takip eden emtia E T F'leri bulunuyor. Madenci E T F'leri şirketlerin operasyonel başarısına da bağlı olduğu için daha fazla büyüme potansiyeli sunabilirken emtia E T F'leri daha çok metalin fiyatına doğrudan bir bahis oynamak gibi. Şimdi bu alandaki en büyük ve en popüler fonlardan birine, Global X Copper Miners E T F'ine, yani borsadaki kısa adıyla COPX'e daha yakından bakalım.
Bakalım bu fonun içinde neler var? Şöyle bir fonun kaputunu açıp baktığımızda dünyanın dört bir yanından dev bakır üreticilerini görüyoruz. Polonya'dan Şili'ye, İsveç'ten Peru'ya kadar uzanan küresel bir portföy var. Bu ne anlama geliyor? Bu, yatırımcının tek bir şirketin veya ülkenin riskine maruz kalmadan küresel bakır endüstrisine geniş bir pencereden bakmasını sağlıyor. Çeşitlendirme dediğimiz şey tam da bu. Peki bu güçlü temel performansa nasıl yansımış? Bakın bu rakam oldukça çarpıcı. Yakın dönemde copx bir yılda yatırımcısına yüzde doksan üçün üzerinde bir getiri sağlamış. Bu olağanüstü performans, az önce anlattığımız o büyük arz talep hikayesinin piyasalarda nasıl bir karşılık bulduğunun en somut kanıtı. Tabii ki bilinçli bir yatırımcı sadece kısa vadeye bakmaz. Diğer rakamlar da önemli. Fonun beş yıllık ortalama getirisi de yıllık yüzde yirmi birin üzerinde, bu da uzun vadeli bir trendin varlığına işaret ediyor. Yıllık yüzde sıfır nokta altmış beşlik bir gider oranı var ve yatırımcılarına senede iki defa temettü dağıtıyor. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Her yatırımda olduğu gibi riskleri de konuşmak lazım. Birincisi, bu fon oldukça dalgalı olabilir. Yani bakır fiyatlarındaki sert iniş çıkışlara karşı çok hassas. İkincisi, fonun içindeki şirketlerin madenleri genellikle Latin Amerika gibi politik risklerin yüksek olduğu coğrafyalarda. Ve son olarak, eğer bakır fiyatları aşırı derecede yükselirse bazı sektörler daha ucuz olan alüminyum gibi alternatiflere yönelebilir. Bu da uzun vadede talebi biraz törpüleyebilir. Sonuç olarak başladığımız yere geri dönüyoruz. Yapay zeka, yeşil enerji, modern savunma sanayisi, bütün bu mega trendler bakırı geleceğin en kritik metallerinden biri yapıyor, bu kesin. Ama bu talebi karşılayacak arzın olup olmayacağı işte bu dev bir soru işareti. Ve bu da bizi en baştaki o kritik soruya geri getiriyor. Cevabı ise önümüzdeki on yılları şekillendirecek. Bakır, ilerlemenin motoru mu olacak, yoksa hepimizi yavaşlatan bir frene mi dönüşecek?